Şöyle botu baydım, tamam mı?
Nope.
Bakalım takım arkadaşı gelip kaldıracak mı? H D R ve aşırıya aldığımızda emülatörlerde oluyormuş bu. Deniz yok oluyor, yani su yok oluyor dostlar. Hiçbir yerde su görünmüyor. Hemen hızlı bir şekilde şuradan H D R'ye ve aşırıya alacağım. Grafiklere girelim. H D R aşırıya aldık, otomatik olarak alıyor zaten. Uygula dediğimde dostlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Dostlar başlıkta da gördüğünüz gibi efsane mi gerçek mi challenge videosuna tekrardan hoş geldiniz. Çok güzel bir challenge videosuyla karşınızdayım kankam. Hızlı bir şekilde videoyu geçeceğim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen videoda beğeni atmayı lütfen kesinlikle unutmayın. Video sonunda yorum atarsanız da çok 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 mutlu olurum. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler, seviliyorsunuz.
Five minutes later.
Dostlar yeni efsanemiz Nusa haritasında bakın burada bir adet havuz var. Normalde bu havuzun içine girdiğinizde canınız doluyor. Ama şöyleymiş dostlar, arabayla girdiğinizde canınız hiç gitmiyor. Yani arabanın içinde olduğunuzda canınız gitmiyor. Hemen deneyelim. Hemen şurada araba bir tane getirdim kankam. Şöyle arabamızı alayalım, bir deneyelim. Lan ne oluyor, geri atıyor beni. Oy, e, pinge bakın, niye böyle? Her neyse şöyle araçla giriyorum dostlar. Şöyle yan koltuğa geçeyim. Bakalım canımız gidiyor mu? Hatta abi canımız hiç gitmiyor. Bir dakika. Bakın alt kısmı bir bakın dostlar, yakınlaştırıyorum. Canımız daha çok doluyor yani. Burada hiç canımız gitmiyormuş. Efsaneymiş. Doğruymuş dostlar.
Vay canına!
Burada yani çok güzel bir şekilde rank kasılır ve rakiplere troll yapabilirsiniz. Çok güzel bir taktikmiş kankam. Hadi gelin bir diğer efsanemize geçelim.
Tabii efendim.
Dostlar bir diğer efsanemiz Livik haritasında, hemen sizlere gösteriyorum. Haritada bakın şu konuma gelin, işaretlediğim yere konuma geldiğinizde dostlar hemen burada bir adet karavan varmış, hemen gösterelim. Aynen iki adet karavan ya da araba diyelim. Ee, bunların içerisine giriliyormuş, hemen bir deneyelim. Şu öndekini deneyeceğim, bakalım oluyor mu olmuyor mu. Bu arada rakipler var, İnşallah beni vurmazlar dostlar. Şuradan içeriye giriliyormuş, bakalım. Oy harbiden giriyormuş abi. Oha dostlar. İnanılmaz kankam. Efsane miymiş? Gerçekmiş dostlar. Normalde benim e, şu Nus haritasında efsane demişim. E, şöyle oluyormuş. Yalanlarda efsane demem lazımmış. Gerçek olunca da gerçek demem lazımmış dostlar. Onun için bu gerçekmiş kankam. Gördüğünüz gibi burada rakipleri güzel bir şekilde trolleyebilirsiniz. Yani burada rakip sizi görmüyor yani kankam, sizi burada olduğunu bilmiyor. Yani sizi görse acayip korkar. Yani bayağı da güzelmiş. Şu arkadakine de bakmak istiyorum kankam. Şu arkadakine de girebiliyormuşuz. Bir bakalım hemen giriliyor mu girilmiyor mu? Hemen şöyle bir deneyelim.
Evet, bunun arkasındakine de giriliyor dostlar. Belki bu konumda değil. Belki e, bu arabaların hepsinde oluyor. Belki onu bilmiyorum. Tek burada mı oluyor? Onu bilmiyorum dostlar. Sizler Livik'te bakarsınız. Hadi gelin bir diğer efsanemize geçelim. Dostlar bir diğer efsanemiz hemen Pochinki'de balkonlu eve geldiğinizde dostlar burada molotofu şu kısma attığınız an itibaren bakın şu ışık yeri var ya dostlar, attığınız an itibaren direkt yukarıya yakıyormuş. Deneyelim hemen. Şöyle atıyorum, bakalım yukarısı yanacak mı? Çok merak ediyorum. Yanıyor mu? Şöyle bir çıkalım yukarıya acilen. Yani yanıyor ama bir dakika, yanıyor ama dostlar işlemiyor. Normalde işlemesi gerekiyormuş. Ee, Ener bir üst kata çıksana, bak burada da ışık var. Bir de buradan deneyelim. Şimdi dostlar tekrardan o zaman buradan deneyeceğiz. Yani yan-, yanıp da ölmesi gerekiyormuş rakiplerin. Şöyle deneyelim. Attım bir tanesine. Hani yanıyor da ama rakip ölmüyor dostlar. Efsane mi gerçek mi diyerseniz efsaneymiş. Hadi gelin bir diğer efsanemize geçelim. Dostlar bir diğer efsanemiz kankam Nusa haritasında şöyle gösterelim. Nusa haritasında dostlar bu karşı tarafa geçme ipiyle örnek veriyorum. Diyelim ki rakipler buradan karşı tarafa geçince dostlar sizler de ipe sıktığınız an itibaren ip kopuyormuş. Bir deneyelim hızlı bir şekilde. Enver sen bir karşı tarafa geç bakalım. Bakalım gerçek mi yalan mı kankam? Bir geçsin Enver. Şöyle ipi sıkalım ve gördüğünüz gibi dostlar ip koptu kankam.
Yok amına.
Efsane mi gerçek mi? Tabii ki de gerçekmiş. Yani çok güzel bir şekilde aslında burada pusarak rakipleri trolleyebilirsiniz. Bu ne? Bir dakika şu botu bir vurayım kankam.
Nope.
Yani çok güzel bir taktik diyelim hatta. Hadi gelin bir diğer efsanemize geçelim. Dostlar bir diğer efsanemiz botları eğer ki vurduğunuzda hemen ölmüyorsa, bayıldığında diyelim ki onu bitirmezseniz dostlar takım arkadaşı gelip onu kaldırıyormuş.
Senin kafan.
Yani ben fazla inanmadım buna ama yine de denemek istiyorum. Belki gerçek olur. Hemen bir tane bot bulup geliyorum. Dostlar bot geldi kankam. Hemen deneyelim bakalım gerçek mi yalan mı? Şöyle botu baydım, tamam mı?
Nope.
Bakalım takım arkadaşı gelip kaldıracak mı? Ee, şöyle hatta saklanalım Enver. Belki hani bizi görüp de <laughs> gelmiyordur. Ya ben fazla inanmıyorum ama belki de olur dostlar. Olur mu? Olur. Şöyle bekleyelim. Ee, takım arkadaşını hemen bekleyelim. Takım arkadaşı gelecek mi gelmeyecek mi? Sizler de buraya kadar izlediyseniz o güzel beğeninizi lütfen videoda kullanırsanız çok sevinirim. Dostlar hala bekliyoruz kankam ve takım arkadaşı gelmedi. Öyle sürünüyor kendi kendine zavallı bot. Ee, gelmeyecek kesinlikle. Ee, burada artık bunu kim dediyse onu buraya getirebilir misiniz? Ya bunu kim dedi abi ya?
Dolandırıldım la.
O buraya bir gelsin ya. Yalanmış dostlar, gerçek değilmiş. Yani efsane mi gerçek mi? Tabisi de efsane kankam. Hadi gelin bir diğer efsanemize geçelim hızlı bir şekilde. Ya bunu kim dedi ya? Bir gelsin lan buraya.
A few moments later.
Dostlar bir diğer efsanemiz kankam. Çok güzel bir efsanemiz. Yani bu olacak mı olmayacak mı onu bilmiyorum ama deneyeceğiz. Dostlar efsanemiz şöyle. H D R ve aşırıya aldığımızda emülatörlerde oluyormuş bu. Deniz yok oluyor, yani su yok oluyor dostlar. Hiçbir yerde su görünmüyor. Yani gerçek mi ben inanmadım fazla ama yine de bir denemek istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde şuradan H D R'ye ve aşırıya alacağım. Grafiklere girelim. H D R aşırıya aldık, otomatik olarak alıyor zaten. Uygula dediğimde dostlar ve şuradan bir bakalım. Abi lan nasıl Enver gerçekmiş lan oğlum, bu ne? Hiçbir yer görünmüyor. Oha Enver bir silah alsana. Enver bir silahını alsana acilen. Lan ben burada var ya rakipleri öyle bir vururum ki dostlar. Abi nasıl dostlar? Abi inanılmaz. Harbiden var ya ben yani ilk de gördüğümde inanmamıştım dostlar. Abi bu ne oğlum? Bak mesela Enver yüzüyor dostlar. Yani hepsini görüyorsunuz. Su yok yani. Hiçbir yerde su yok dostlar. Efsane mi gerçek mi? Tabii ki de gerçekmiş dostlar. Yani çok güzel bir taktik diyelim biz buna da. Yani güzel bir şekilde hem rakipleri sudan geçerken onları alabilirsiniz ya da bot diyelim geliyor hemen botu hemen vurabilirsiniz dostlar. Bence çok güzel bir efsaneli taktikmiş. Hatta gerçek diyelim kankam. Biz ona efsane demeyelim. Dostlar videomuzun burada sonuna geldik kankam. Her şeyi sizlere güzel bir şekilde gösterdim. Yanlışlar oldu, doğrular oldu. Hepsini teker teker gösterdim. Bu arada H D R harbiden iyiymiş. Yani normalde oyunum kasmasa harbiden H D R'yi alıp burada direkt kullanırım dostlar. Çünkü görüyorsunuz hemen su, hiçbir yerde su yok kankam. Direkt botlar gelecek diyelim. Ya da düşünün ki e, karşı taraftan alan dışılar, tamam mı? Gemiyle geliyorlar ve şurada sudan yüzüyorlar. Direkt var ya anında vurursunuz. Abi hile diyorlar var ya, anında diyorlar dostlar. Yani bence bunu bir deneyin sizler. E, sizler bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bir de dostlar kanalıma abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Aşağıda yorumlara belirtmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. O zaman dostlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bir dahaki P U B G Mobile'da görüşmek üzere. Bak bana kesin molotof atacak ha. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun ha? Molotofu mu atacaksın? Hadi at at. Hadi atmak istiyorsan at. Hadi elinde kalmasın. At ya at at at. At. Lan ne oluyor? Ay yanmıyorum. Abi yandım lan. Enver bak liyak, illa liyakatını mı düşürtüm Enver? Ha onu mu istiyorsun? Bak onayla diyor. Liyakat düşürtüm mü?